Merhaba, bugün sizlere ele gelmeyen e, meme lezyonlarında cerrahi tedaviden kısaca bahsedeceğim. E, önce tanım yapalım. Nedir ele gelmeyen meme lezyonları? E, biliyorsunuz e, memede ele gelen kitleler hasta veya hekim tarafından fark edilen kitlelerdir. Eğer bunlar elle fark edilmiyor ancak tarama mamografisi veya diğer e, tesadüfen yapılan başka tetkiklerde, örneğin bir göğüs tomografisi gibi bir lezyon fark ediliyorsa ve muayenede bu elle hissedilmiyorsa o zaman ele gelmeyen meme lezyonu diyoruz. İşte bu durumda bazen mutlaka tanı gerekebiliyor. Tanı amaçlı olarak da genellikle ya radyoloji eşliğinde, yani görüntüleme eşliğinde biyopsi yapıyoruz ya da cerrahi biyopsi uyguluyoruz. Burada uygulanan yöntemleri kısaca bahsedeyim. Öncelikle bu ele gelmeyen meme lezyonu eğer mamografide görülen mikrokalsifikasyon gibi bir lezyonsa buraya sıklıkla lokal anestezi altında yerleştirilen ince bir tel vasıtasıyla biz cerrahların o lezyona ulaşması sağlanıyor. Biz tabii genel anestezi altında bu lezyonları çıkarıyoruz. Öte yandan bazen e, bu lezyonlar e, çok küçük oluyor ve e, radyolojik olarak çıkarılması e, daha uygun oluyor. E, o durumda da lokal anestezi altında bazen vakum iğne eşliğinde e, veya bazen de kalın iğne, yani tru-cut e, iğnesi eşliğinde biyopsi yapılıyor. Sonuçta tabii bunların hepsi patolojiye gönderiliyor ve çıkan sonuca göre de hastaya e, gereken e, her ne tedavi ise o uygulanıyor. E, son yıllarda sıklığı giderek artan e, e, görüntüleme e, vasıtasıyla tespit edilen bu lezyonlar e, çoğu kez çok erken evre meme kanseri veyahut e, bizim e, iyi huylu olup e, takip edilmesi gereken lezyon dediğimiz e, proliferatif lezyonlar olabiliyor. E, bunlar da e, önümüzdeki e, baktığımızda önümüzdeki e, günlerde, e, yıllarda belki de daha farklı tedavi e, modaliteleriyle e, takip edilecek veya e, düzeltilecek. Evet, kısaca bahsetmek istediğim konu buydu. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.